Din devlet ilişkileri konusunda bir konferansa iki sene mi oldu? iki bin dokuzdu galiba ya da iki bin sekiz, iki bin sekizin son ayıydı. Ee, Alman hükümeti üniversitelerde başörtüsünü yasa, yasak, yasaklamaya karar vermiş. Yasak çıkaracaklar fakat kamuoyu oluşturmak istiyorlar. Orada bizi de çağırıyorlar işte. Konuşma yapacağız. Gittim konuştum. İşte bu kadar büyük değildi ama katılanlar çok seçkin insanlardı. Gene böyle önüme Kur'an-ı Kerim'i açtım, konuştum. Konuşmanın sonunda Katolik fakültesindeydi. Katolik fakültesinin dekanı dedi ki, sana bir şey sormak istiyorum. Buyurun dedim. Dedi ki, sizi dinledim dedi. Şöyle bir kanaata vardım. Başörtüsü yasaklanabilir. Yani bu din hürriyetine engel değildir. Dedim ki bak, Türkiye'de bana bu soruyu soranlara şu cevabı veriyorum. Ki o en zor günlerde bunu en yetkililere hamdolsun söylemişimdir. Aynen bunu. En yetkililere söylemişimdir. Başörtüsünü yasaklamak istiyor musunuz? Bu Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emridir. O zaman yapacağınız şey anayasadan din hürriyetini çıkarmaktır. Olur mu öyle şey dediler. O zaman daha kolay bir yol göstereyim dedim onlara. Kur'an-ı Kerim'den başörtüsünü emreden ayeti çıkarın. Ne biçim bir teklifte bu? O zaman vazgeçin bu işten. Allah'ın emrine karşı mücadelede galip gelen devamlı Allah'tır. Bundan vazgeçin. Adam hemen dedi ki, tamam tamam anladım. Eğer dedi bir ülke bir ülke anayasasında din hürriyetini tanımışsa başörtüsünü yasaklayamaz. O günden itibaren bir daha konuşulmadı bu iş orada. O ülkede. Din hürriyeti neymiş? Dini yaşama hürriyetidir din hürriyeti.